Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rocket League'in onuncu bölümüyle karşınızdayım ve sizinle beraberiz bu bölümde. Ya, pek iyi bir giriş olmadı. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamız şekil, önümüzden çekil diyoruz. Ee, arkadaşlar bu arabayı bazılarınız tanımıştır. Eğer Geleceğe Dönüş adlı filmi izlemişseniz. Oradaki araba bu. Bu arabayla hiç oynamadığımı fark ettim ben. Bir de geçen bölümü atana kadar zaten bir bölüm daha var çekeyim dedim. Bu arabayı hazır seçmemişim. Neyse arkadaşlar başlayalım. Geçen bölümde iyi zaferler almıştık. İnşallah devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hedefimiz birincilik artık. Artık bizi yarı pro yaptı zaten onuncu seviyeye ulaşarak. Ulaştığımız için daha doğrusu. Üf ya. Arkadaşlar işte daha artık pro gibi davranmaya başladık biraz. Ama yani o kadar da değil daha. Hani öyle uç noktada bir proluk yok. O adamlar ne yapıyor ya? Siz ne yapıyorsunuz ha? Burada gördüğünüz gibi havalı bir efekti de var. Abi sakin olun. Böyle zaten çok hızlanınca o efekt oluyor. Hadi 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 tut ya. Gene başladık mı yoksa noob olmaya? İnşallah öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey <laughs> olmasını ben şahsen şu anda hiç istemiyorum. Of, topu uçurdular ya. Gel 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 gel. Gel gel sen gel. Adamlar ikişerli gidiyor ya. Hadi slider'a, aynen aynen çok güzel. Ben şu adamın dengesini bozayım dedim, o benim dengemi bozdu. Daha kötü oldu. Koş hadi hadi hadi. Üf, aa, ah be. Dur dur. Şunu şöyle bir vuramadım. Yapma ya. Bizimkiler de tamamlasaydı keşke. Ya, tamam sakin. Sakin oluyoruz. Normal, aceleye gerek yok. Üf, çok güzel orta açtın. Ben de bunu değerlendireyim. Yok, gol o gol. Yani gol olduğunu bildiğim için arkadaşlar böyle havalı bir şekilde yan bir şekilde yani bekliyordum. Öyle. Hemen dal topa. Üf. Fırlat şu adamlara. Siz bize vurarken iyi, biz siz de size vuralım. Biz de size vuralım. Ay konuşamadım. Hemen şunu da aldım. Ya. O, Kötü düştük orada. Yapma be. Aha çevirdi hadi. Hadi Slider hadi. Böyle bir gol de bizden gelsin. Onlar da bir gol attı. Onun intikamını da böyle çıkardık şu anda. Bir gol daha atarsalar hayatlarının hatasını yaparlar. Aha dedim arkadaşlar, dedim. Hayatının hatasını yaptı bu takım. Karşı takım. Şimdi bitireceğiz onları. O ilk biz dokunduk. Onlar iyi oldu. Hadi Wolfman, sana güveniyorum. Da. Bizim adam geldi ve arkadan. Adam yapma yapma. Of. İyi kurtardı o da. Ya nitromuz yok ki ya. Bizim takım gene iyi. Aynı şekilde. O nitroyu bana bırak. Aynen. Hadi Wolfman çak ortayı. Ortayı çaktı. Ama olmadı be. Yeterince hızlı değildik. Vay, sen öyle topu üstten beri götürürsün ama bir yere kadar o. Abi, ooo. Görmedim be adamı. Bu maç çok çekişmeli geçiyor arkadaşlar. Umarım sesim az gelmiyordur. Biraz daha yakınlaştırayım. Şimdi bekleyelim. Bir dakika. Az sesini kısayım. Benim sesim az geliyor sonrasında. Aa, hadi. Güzel bir şekilde yaptık ama hadi be. Hadi yapma ya. Bizim yüzümüzden gol atamıyoruz. Yani benim yüzümden daha doğrusu şu anda. Hadi. Oo evet ama sonunda da golü atıyoruz. En son topa biz dokunduğumuz için. Neyse arkadaşlar, durum üç üç. Son iki dakikaya girdik. Biraz coşkulu çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Geçen videoda o coşkuyu çok yaşatmaya çalıştım. Onda yani daha çok yaşattığımı düşünüyorum. Tamam, bu top bende ya da Slider'da. İşte ikinizden birinde. Ama bu adam bende. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şöyle bir gidelim. Hadi. Uuu, Wolfman doksana taktı. Arkadaşlar süper asist yaptık ama bakın be. Ya adam doksana taktı ya. Yani doksana takacaktı o. Çok az bir farkla biraz daha önünde patladı ama. Oo. Ya Slider ya, ben vuracaktım o topu adam gibi.
Ya az daha hızlı olsaydık o da goldü. Ve durum beş üç olacaktı. Efsane goller gelecekti. Sen öyle tek nereye gidiyorsun? Ha? Senin havanı falan alırım ona göre. Motor yağını alırım ona göre. Abi hadi. Hadi. Arkadaşlar bu sezon bittikten sonra ya da belki bitmeden önce de olabilir. Online videoları da gelir. Ay ne gelir ne ya? Gelir ne ya? Konuşamadım arkadaşlar. Gelebilir. Tabii bu beğenmenize bağlı. Tamam. Üf, son anda gol atacaklardı. Bak. Bak bak bak, tehlikeli. Tehlikeli pozisyonlar bunlar. Üf, Wolfman. Yetişemedim topuna. Tamam, daha beş üç. Wolfman. Ta nereden atmış be? Kaleden kaleye neredeyse gol atmış adam. Neyse, son on beş saniye. İyi hadi daha hadi. Hadi o top geliyor. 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 Aa, yapamadık. Ya atlasaydık. altıncı golle adamlar bitecekti. Tam anlamıyla biteceklerdi. Ve kazanan N G N F değil. Çünkü kanalın adını değiştirdim arkadaşlar. Ondan dolayı bir dakika. Bakayım. Yok. Neyse arkadaşlar, N G N F değil. Destur takımı artık. Haberiniz olsun, daha değiştiremiyorum şu anda. Yani ondan kusura bakmayın. Kanalın adını değiştirmemin sebebi de arkadaşlar. Çünkü, e, N G N F yazdık biz ilk başta. Hiç kimse çıkmıyordu. Şimdi bakıyoruz bin kişi çıkıyor ya, anlamadık bunu. Şimdi arkadaşlar ben diyorum, e, desturlu oyuncu kimse de yok şu anda. Oo! Tam dedim, Wolfman taktı ya. Adam taktı golü. Tam gol olur mu diye düşünüyordum, gol oldu. Arkadaşlar desturlu oyuncuyu yazdık. Daha artık çıkarsa ben bir şey bilmiyorum yani. Ben şu anda ilk desturlu oyuncuyum diyorum. Çünkü bunu deney hakkına sahibim. Bunun sebebi de YouTube'da kimseyi öyle görmediğimden dolayı. Eğer varsa da şimdi gelsin yazsın yani arkadaşlar. Sonradan olay çıkmasın. Ben burada diyorum. Varsa gelsin.
Oo, Slider'la birlikte öyle bir çıktık. iki sıfır yaptık. Aynen, artık arkadaşlar pro olmaya başlıyoruz. Pro olma adayıyız. Daha tam pro değiliz bence. Oo, iyi gittiler. Slider o topu alabilir miydi emin değilim ama. Wolfman sakin ol. Yavaş gel. Bize vurmana gerek yok ya. Sinirlenme. Allah Allah. O fırtına gidiyor, fırtına. Oo, adam patladı. Aynen patlatıyoruz. Of, sakin olun ya. Hep vuruyorlar arkadan. Vay, arkasından kar çıkıyor herhalde ya da adı fırtına. Fırtına ile alakalı bir şeyler çıkıyor olabilir. Oo. Hadi abi. Üçüncü gol gelsin. Oo. <laughs> Ne yaptı orada? O arkadan beri bir vurdu. <laughs> Uçtuk topla birlikte. Hadi. Yapma be. E şu topu bir kontrol edemiyoruz. Abi bizim sahaya gidiyor. Topu tut, topu tut. Şöyle bir tane vuramadık. Onlar vurdu. Ya hemen de bitti ya gene. Abi sakin ol sen. Bu iş bizde, sıkıntı yok. Bak, bu adamlar ne yaptığını biliyor. Biri alttan giderken diğeri topa zıplamıyor. Yani biri alttan gidiyor. Yani ikisi birden topa zıplamıyor demeye çalışıyordum da ağzımdan <laughs> çıkmadı. Hadi. Oo, birini daha patlattık. Ve Slider'a gol attırdık. Asist demese bile yani gene de o adamı havaya uçurmamız, oradan topu ya bence asist yaptım ben orada ama asisti saymadı. Neyse arkadaşlar ya, olsun, ben asist diyorum. Asist diyorum. Uf, gidiyor Slider. Slider. Iı, iyi kurtardı ama ha. Ha, sen mi aldın he o nitroyu he? Of. Arkadan da çok vuruyor bunlar. Hadi Slider. Helal olsun Slider'a ya. Adam iyi kaleci. Şu Wolfman de defansı iyi. Ya bak gene o aldı ya. Şu Fury var ya, bir şey yapacağım şimdi, bir şey diyeceğim. Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor ve N G N F değil. Desturlu oyuncu attı. Arkadaşlar N G N F görünce öyle birden diyorum ama. Aynı bana da eskiden bu adama olduğu gibi oluyordu.
Neyse. N G N F'yi görünce öyle söyleyesim geliyor ama daha artık N G N F değiliz arkadaşlar. Ya aslında biz bulduk ilk N G N F'yi de. Sonradan bakıyoruz herkes N G N F olmuş arkadaş ya. Böyle iş olacaksa olmasın hiç. Hiç olmasın daha iyi bence. Şimdi geliyorum bakıyorum neymiş, iki ay önce açtı. Belki adını değiştirmiştir bizden bakıp. Emin değilim o konuda. O konuda açıkta açıklık getirilirse geçi konuşamadım <laughs> arkadaşlar gene. Getirirse güzel olur ama yani ben kendilerinin bulduğunu söyleyeceğini zannediyorum. Arkadaşlar ama desturlu oyuncu söylüyorum size, şuradan itibaren söylüyorum. Desturlu oyuncu arkadaşlar şu anda ilk benim. Başka varsa gelsin söylesin. Senden önce ben vardım diye. Ya arkadaşlar ben bir şey demiyorum çünkü baktık o da yoktu. Aa, inşallah bu N G N F olayı gibi olmaz. Patlattık adamı gene. dört sıfır şu anda durum. Oo, öyle vursaydık çok şekil olacaktı. Gene yapamadık. Hadi, hadi. Aa! Ya gol attırmayacaktım ya. Neyse hadi şeref golü olsun onlar için. Biz ama attık dört golü. Saydırdık. Döşedik yani. Osman'ın terimiyle daha çok. Adam neresiyle vuruyor? Arka tarafla vuruyor ya. Abi. Oha, adamlar son dakikada coşturdu. iki, on üç saniye var. Yok ya, atamazlar, atamazlar. on saniye var. Atamazlar isteseler bile. Ama biz atarız. Bak. Bana biraz daha süre verselerdi ben atardım ya. Bu, bu tekerler açılmış bu arada. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık kazanmaya başladık. Ben dedim zaten daha yani diyeceğimi dedim arkadaşlar. Daha artık niyetlendik. Bu ligi birinci bitireceğiz. Yani lig, lig mi? Sezon. İşte her neyse. Gördüğünüz gibi başladık buradan bakalım. Şimdi şurayı komple kay-, kaybetmeyelim de. bir, iki, üç, dört. Yani şuraya kadar şöyle bir kayıp olmasın. Güzel olur. Bakalım son maçımız kiminle? Pioneers şunlarla. Hmm.
Neyse arkadaşlar. Rocket League'in dokuzuncu bölümünde sizinle beraberdik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Öyle güzel oynamaya çalışıyorum. Öyle e, spikerlik tabiri caizse yapmaya çalışıyorum falan. Neyse arkadaşlar, işte bu bölümde böyleydi. onuncu bölüm. Vay be. Arkadaşlar kanalı açalı bir buçuk ay falan oldu. Yani ama neyse artık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Serinin devamı için like istiyorum artık. Yani biraz like atın ya. Lütfen. Yani arkadaşlar bu videoları çekiyorum böyle sizinle konuşuyorum falan. Yani yorumlarda da lütfen cevap verin arkadaşlar. Ben yani böyle kalıyorum. Hiçbir fikrim yok. Size diyorum arkadaşlar lütfen yorum atın diye, yorum da atmıyorsunuz bazı arkadaşlarımız hariç. Yani lütfen yorum atın arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar bu bölümlük. İyi seyirler, iyi oyunlar.